Bugünkü videomuzun konusu çamaşır makinemize ilave su eklersek ne olur, daha mı güzel yıkar, daha mı güzel köpürür, yoksa zararlı mıdır, sakıncaları nelerdir? Şimdi bu tarz içerikleri çekiyorum çünkü bu tarz sorular var. Çamaşır makinesine ilave su ekleyen çok fazla insan var. Biraz daha araştırdık internette. Evet, bazı sitelerde bununla ilgili sorular sorulmuş. Hatta bu yöntemin çok işe yaradığı bazı kullanıcılar tarafından paylaşılmış. Biz buna toksik içerik diyoruz. Mantıklı sebebi olanlar var. Suyu az olan bir yerde yaşıyor. Şebeke suyunun tazyiği çok az. Makineye su gelmiyor. Çok sık su kesintisi yaşıyor ya da su hiç yok. Evet, bazı yerlerde bu tarz sorunlar var. Hatta birisi bana şebeke suyu olmadığı için kovayla makinesine su taşıdığını söylemişti. Herkes aynı yerde, aynı şehirde, aynı imkanlar dahilinde yaşamıyor. Bunlar yalnız çok istisnai durumlar. Bazıları ise makinesi normal suyu alıyor, hiçbir sıkıntısı yok. İçine dolan suyu yetersiz görüyor. Köpüğün az olduğunu düşünüyor ve daha çok köpük olması için suya ihtiyaç olduğunu düşünüyor. Bakın şu an makinemiz köpüklü, değil mi? Eskiden makinelerimiz köpük köpük yıkardı. Şimdi ise deterjanlardan da kaynaklı çok fazla köpük olmuyor. Ve hatta makinelerde köpük koruma sistemi var. Böyle bir köpük istiyorsanız bu köpüğü ben sıvı deterjanla yaptım. Çok az da bulaşık deterjanı koydum. Sırf size göstermek için. E o zaman ne sonuç çıkıyor? Makinemizi el yıkama deterjanıyla yıkayalım sonucu çıkıyor. Hayır. Bu şekilde yıkama yapmak zararlı. Bizim şu an makinemiz boş. Sadece göstermek için bunu uyguladık. Yani köpük demek temizlik demek değil. Şimdi gelelim konumuza. Ekstra su koydunuz, ilave ettiniz ve makineniz şu kısma kadar su doldu ya da buraya kadar. Ne oluyor biliyor musunuz? Normalde beş kiloluk makineniz var veya on kiloluk makineniz var. İçerisine altı kilo çamaşır attınız. Yani on kiloluk makineye altı kilo çamaşır attınız. Suyu çekti, oldu sekiz kilo, dokuz kilo. Siz bir de ekstra su koydunuz, oldu on bir kilo. Makinenin alabileceği kıyafet kapasitesini aştınız ve rulmanlarınız, yani kazanın dönmesini sağlayan bilye on yıl dayanacaksa üçüncü yılda, ikinci yılda bozulur. Zarar veriyor makineye, fazla yük. bir kilo çamaşır iki yüz gram su çekecekse siz daha fazla su koyduğunuz için daha fazla su çekecek. Evet, köpüklenmeye de yol açacak. Özellikle havlu falan perde atarsanız aşırı köpüklenme olacak. Biliyorsunuz ki bu köpük bir yerden çıkar. Çıkmak zorunda. Yani içeride çok fazla köpük var. Makinenin köpük koruma sistemi devreye girmedi ya da yok ya da girdi yetersiz kaldı. Bu köpük bir yerden çıkacak. Nereden çıkıyor? Buradan çıkıyor. Kapaktan çıkıyor. Bunlar sizin gördükleriniz ekrana kadar taşıyor ve makinenin elektrik devrelerine, elektronik devrelerine zarar verecek yerlerine kadar girebilir. Ne oldu? Alın size arıza. Şimdi makineniz az su alıyorsa, içindeki su yetersizse bilin ki makinenin bir yerinde bir arıza var. Suyu alan şebeke hortumunun filtresini temizleyin. Bununla ilgili kanalımızda videolarımız var.
Ne arıyorsanız Dedex elli beş yanına sorunuzu yazarak YouTube'da arama yapın, karşınıza çıkacak. Şebeke suyu, musluğunuz kısılı olabilir. Su az geliyordur. İçeride bir tıkanıklık olabilir. Bunlardan dolayı az su alıyordur. İlave su eklediğinizde makinenin içerisinde ayarlı olan su seviyesini aşmış olacaksınız. Yani mümkün değil aynı seviyede suyu koymanız. Ayrıca su pompanız fazla su aldığı için daha fazla çalışacak, daha fazla su dışarı atacak. Bakın şimdi mesela bunu sıkmaya alalım. Belli bir gücü, belli bir devri var ve makineye uygun olarak üretilmiş, atacağı su miktarına göre planlanmış bir pompa. Çok su, çok çalışması manasına geliyor. Her türlü makinenizin ömrünü kısaltır. Hep söylediğim bir örnek var. Çamaşır makinenize bulaşık makinesi deterjanı atmayın diyoruz. Ben yıllardır yapıyorum, hiçbir şey olmadı. Bakın yüz yaşına kadar sigara içip akciğer kanseri olmayan insanlar var. Bu sigaranın faydalı olduğu manasına gelmiyor. İstisnai bir durum. Başınıza kötü bir iş gelmemesi o işin doğru olduğu manasına gelmiyor. Suyumuzu boşalttı fakat köpüğümüz kaldı. Birkaç defa daha su çekip boşaltma yapacağız. Arkadaşlar mesele bu. Taşıma suyuyla, hortumla, kovayla, sürahiyle çamaşır makinenize su doldurmayın. Bizim oralarda bir laf vardır. Taşıma suyuyla değirmen dönmez. Günümüzü de etkileyen, sirayet eden bir atasözü. Videoma burada son veriyorum. YouTube kanalıma abone olarak destek verirseniz sevinirim. Başka bir videomuzda görüşmek üzere. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel günler dilerim. Hoşça kalın.